Merhaba gençler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, X'e ve Y'ye bağlı kromozomal kalıtımda kalmıştık en son. X kromozomunu işlemiştim. Y kromozomuna geçiş yapmıştık. Ee, ilk önce bir hatırlatmam olacak. Onunla alakalı birazcık bilgi vereceğim gençler. Normalde bir insan kırk altı kromozom, değil mi? kırk altı kromozom dişi ve erkek için söyleyeceğim. Bu kırk altı kromozomun kırk dört kromozomu otozom kromozomları, iki kromozom ise üreme kromozomları. Erkekler için de yine aynı. X X dişi olduğunu gösterir, X Y ise erkek olduğunu gösteriyordu. kırk dört kromozom benim vücut kromozomlarım, diğer ismiyle otozom diyorduk. Otozom. Cinsiyeti belirleyen kromozomlar ise gonozom olarak söylüyorduk. Tekrardan erkekler için otozom kromozomlarım kırk dört tanesi, X Y ise cinsiyeti belirlediği için gonozomlar diyorduk. Gençler, bu konuda X'e ve Y'ye bağlı kromozomlarda kalıtımı gösterdiğim zaman X ve Y kromozomlarında ayrı ayrı kalıtsal kalıtımlar gerçekleşiyor. X'e bağlı kalıtsal hastalıklar ve Y'ye bağlı kalıtsal hastalıklar. X kromozomu erkekte ve dişide de olduğu için X'e, X'in üzerinde taşınan alel genler üzerindeki hastalıklar erkekte de görülür, dişide de görülür. Örnek: renk körlülüğü, hemofili hastalığı X'te de vardır, erkekte de vardır. Renk körlülüğü için gençler R harfiyle, büyük R harfiyle yazdığım zaman ben ne diyordum? Bu büyük R, büyük R olduğu için homozigot, homozigot diyorduk ve hasta mı? Hayır. Sağlıklı diyorduk. Sağlıklı birey. Eğer büyük R, küçük R ise aleller üzerinde bulunan büyük R, küçük R ise ne diyorduk buna biz? Taşıyıcı. Taşıyıcı. Peki görüntü şey olarak ne diyorduk? Heterozigot. Yani diğer adıyla melez birey olarak söylüyorduk. Küçük r, küçük r ise diğer ismiyle resesif diyorduk gençler. Bu bireyim benim nasıl? Hasta bireyim. Hasta bireyim. Yani kromozomlar üzerinde eğer X kromozomunun üzerinde gençler büyük R, küçük R var ise ben buna ne diyorum? Taşıyıcı birey diyorum.
Eğer küçük r, küçük r var ise ben buna ne diyorum? Hasta birey olarak değerlendiriyordum. Erkekler için X'e bağlı kalıtsal hastalık olduğu için bir tek erkekler ya hastadır ya sağlamdır. Eğer X'in üzerinde erkeklerde X'in üzerinde büyük R varsa ne diyoruz? Sağlam. Yani sağlıklı. Sağlıklı birey. Eğer X'in üzerinde küçük R varsa ne diyeceğiz? Hasta birey olarak değerlendireceğim. Erkeklerde ya sağlıklıdır ya hastadır olarak söylüyoruz. Dişilerde ise gençler ya taşıyıcı ya taşıyıcı ya hasta ya da sağlıklı birey olarak değerlendiririz. Kromozomal hastalıklarda yani X'e bağlı kromozomal hastalıklarda bu kadardı. Hemofili de bunun aynısı olarak değerlendiriliyor. Gençler geldik Y'ye bağlı kromozoma bağlı kalıtsal hastalıklar. Y kromozomuna bağlı kalıtımda Y kromozomunun X kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde taşınan bir özellik sadece erkeklerde görülür. Yani ne demek istiyor? Baba bu özelliği taşıyor ise doğacak tüm erkek çocukları da bu özelliği taşır. Gençler Y kromozomunda bu erkeği belirleyen, cinsiyeti belirleyen X kromozomu, bu da Y kromozomu. Şurada görülen eksiklik, homolog olmayan kısmı olarak söylüyorum. Yani ne demek istiyor? Diyor ki babada görülen kulak içi, içi kıllılığı, yapışık parmaklılık ve balık pulluluk, eğer baba bu geni taşıyor ise bütün doğacak erkek çocuklarının tamamı da ne olacak? Ya kulak içi ya yapışık parmaklık ya da balık pullu hasta birey olarak dünyaya gelecekler. İki tane örneğim var gençler. Birisi çıkmış bir soru, diğeri de normal bir örnek olarak verdim. Örneğimde gençler, yandaki soy ağacında taralı bölgede, taralı bireyde kulak kıllılığı görüldüğüne göre bu özellik rakamlarla gösterilen yerlerden hangisinde kesin görülür diyor. Ne demek istiyor? Bu tarz sorularda, soy ağacı sorularında gençler ilk yapacağınız yöntem dişi ve erkek bireyi bana soruda söyler. Yuvarlak ile gösterilen yer dişi birey. Kare ile gösterilen yer ise erkek birey gösterilir. Hemen onlara gençler X X X Y olduklarını hemen belirteyim. Bu dişi birey olduğu için X X, erkek birey olduğu için X Y, dişi birey olduğu için X X, erkek birey olduğu için X Y, dişi birey olduğu için X X, erkek birey olduğu için X Y gelir. Burada da erkek bireyi, bunda da dişi bireydir. Şimdi bakalım taralı olan bölgem erkek birey olduğu için bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı bireyleri bana soruyor. Hangisinde kesinlikle bu hastalık görülür? Gençler, erkeklerde sadece görülen Y kromozomu olduğu için bunun kesinlikle erkek çocuğu da ne olacak? Hasta birey olacak. Yani benim erkek babada görülen hastalık direkt erkek çocuklarında da hasta olarak belirtmiş olacak. Bakalım burada gençler dişi bireyle başka bir erkeğin çocuk iki tane çocuğu olmuş. Biri kız çocuğu, biri erkek çocuğu. Dördüncü bireyi bana söylüyor mu hasta diye? Hayır, söylemiyor. Söylemediği için ben beş ve altıncı bireyin e, gonozomlarındaki hastalığı belirleyemem. Sadece belirleyebildiğim baba direkt kendi çocuğunu belirttiği için Y kromozomu babadan aldığı için ne diyeceğim ben? Baba hastaysa kesinlikle erkek çocuğu da hastadır diyeceğim. Çünkü X'e X'e bağlı hastalık değil, Y'ye bağlı hastalık olduğu için Y'yi kimden alacak? Babadan alacak. Babadan aldığı için de ne diyeceğim ben buna? İkinci bireyim kesinlikle benim hastadır diyeceğim. Cevabım ne öyleyse? İkinci birey hastadır. Sebebi ise Y'yi babadan aldığı için cinsiyeti belirleyen kromozom yine babadır. Geldik ikinci sorumuz gençler. Çıkmış bir soru. Çıkmış sorumuzda ne diyor? Diyor ki yine bir soy ağacını vermiş bana. Aşağıdaki soy ağacında beş ve on numaralı bireyler renk körüdür. Renk körlülüğü neydi gençler? X'e bağlı kalıtsaldı. Yani X kromozomları üzerinde, yani babada da görülür, annede de görülen bir hastalıktır. Dişi bireyi vermiş, erkek bireyi vermiş yine. Buna göre diyor hangi bireyler renk körlülüğü bakımından kesinlikle taşıyıcıdır diyor. Şimdi gençler normalde böyle bir soruda soy ağacını verdiği için ne yapacağım ben? Hemen e, gonozomlarını göstereceğim. Yani cinsiyet kromozomlarını hemen yazacağım. Ne diyeceğim? Bu erkek olduğu için X Y. X X, X X, yine dördüncü bireyim X X, beşinci bireyim X Y, X X, X Y, bu bireyim de X Y, X X. Gonozomlarını tamamen yazdım. Hasta bireylerimi söylemiş. Beşinci ve onuncu bireylerim benim hastaymış. Renk körlülüğünde hasta olduğu için şimdi erkek bireyimi kesinlikle küçük R ile aleli bulunur. Küçük R olduğu için, X'in üzerinde küçük R olduğu için şimdi Y kromozomunu babadan aldığı için X kromozomunu kimden alacak? Anneden alacak. Ben şurayı bilebilir miyim?
Şu gösterdiğim yer ya büyük R küçük R ya küçük R küçük R'dir. Onu belirleyemem. Şimdi alta gelelim. Altta ise onuncu bireyim benim hasta olduğu için X'in üzerinde küçük R olmak zorunda. Biraz daha belirgin göstereyim. Şimdi Y'yi babadan aldığına göre, Y kromozomunu babadan aldığına göre çocuk X kromozomunu kimden alacak? Anneden alacak. Öyleyse X, diğer X'i ben bilebilir miyim? Hayır. Buraya da ne diyeceğim? Ya büyük R küçük R, ya küçük R, ya küçük R'dir diyeceğim. Kesinlikle taşıyıcıdır diyor. Kesinlik olduğu için gençler neyi alacağım ben? Resesif olmadığı için kesinlikle taşıyıcıdır diyeceğim. Büyük R, küçük R, büyük R, küçük R. Yani benim ikinci bireyim ve altıncı bireyimin taşıyıcı olduğunu ya da hasta olduğunu belirtebilirim. Diğerlerini peki neden belirtemedim? Gençler diğerlerini belirte, belirtmememin sebebi ise e, mesela birinci bireyi ben belirtemem. Çünkü Y kromozomunu direkt e, çocuğuna vermiş. Yedinci bireyi yine belirtemem. Y kromozomunu yine çocuğa vermiş. X kromozomu gelmez. Yani bir babadan X kromozomu gelmeyecektir. Sadece Y kromozomu geldiği için ne diyeceğim ben buna? Bu bireyi belirleyemem. dokuzu belirleyemem. onu belirleyemem. Geri dördü, üçü belirleyemem. Sadece belirleyebildiğim X üzerinden kalıtsal bir hastalık olduğu için ne diyeceğim? Bu ikinci ve altıncı bireyim kesinlikle taşıyıcıdır diyebilirim diyeceğim. Gençler X'e ve Y'ye bağlı kalıtımda görmüş olduğumuz konular bu kadar. Bir önceki dersimde normal ders işlediğimizde ben sizinle bu konuyu ayrıntılı olarak işlemiştim. Hatta birkaç tane de buna bağlı soru çözmüştüm. Gençler e, soru tekniği olarak kesinlikle renk körlülüğü konusu kesinlikle karşınıza gelir ve bu zamana kadar da soy ağacından çok fazla soru gelmiştir. Soy ağacı taktiğinde kesinlikle gençler gonozomları belirtin. Gonozomları belirttikten sonra hemen akabininde hangi birey hastaysa o bireyin anne ve babasını e, genotiplerini direkt bulunuz. Renk körlülüğünde homozigot, heterozigot. Homozigotu eğer verir ise homozigot dediğinde ne diyeceksin? Büyük R, büyük R. Heterozigot dediğinde büyük R, küçük R. Resesif dediğinde ne diyeceksin? Küçük R, küçük R olarak belirteceksin. Y kromozomuna bağlı hastalıkta gençler çok fazla soru gelmedi ama renk körlülüğü bakımından çok fazla soru geldi. Buna da dikkat edin. Bir dahaki ders görüşmek dileğiyle tekrardan kendinize iyi bakın. Konu anlatımlı ve soru bankasındaki sorularınızı mutlaka çözün. Esenle kalın.